Merhaba arkadaşlar, bugün Survival serisinin kaçıncı bölümü bilmiyorum ama işte Wither'ı öldüreceğiz.
Bir şey bölümü.
Sondan ikinci bölüm arkadaşlar. Evet, bir sorun oldu bu arada. Survivor'ımız bizim çöktü. Hani uyum nasıl söyleyeyim size. Şimdi versiyonlar karıştığı için en son biz çünkü 1.6.2'de çekmiştik, şu anda 1.4 1.7.4 olduğu için maplar uyuşmadı server'a. O yüzden böyle yeni bir map açtık ve Wither yapıp öldüreceğiz. Ben yapıyorum.
Sonra da şey mi gideceğiz?
Aynen öyle.
Ender.
Evet. Ondan sonra da The End'e gideceğiz ama bu başka şeydi tabii ki.
Bana bakın, bana bakın, ok yedim bakın.
Arkadaşlar böyle bir şey olacak.
Oh.
Bir tane daha şöyle koyduk mu kaçın.
Oh, Wither, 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 Wither. Kaç.
<laughs> Patlıyor abi, kaçın ondan.
Oha.
Patlıyor ilk.
Kaç ondan, uzaklaş ondan. Uzaklaş diyoruz.
Ok işlemiyor lan buna.
Dur şimdi değil.
İşliyor, dur. Heh.
Şimdi saldır, şimdi saldır. Dalın.
Dalın. Abi! Ölüyorum. <laughs> Kaç! <laughs>
Çok güçlü lan, mani güçsüz oğlum bu.
Hani oklayın oğlum. Canı dolduracak en son. Beni takip ediyor şerefsiz.
Biliyorum biliyorum.
Etme lan, etme. Etme şerefsiz, etme. Vurun. Vurun, ölüyor. Abi TNT alsın biri.
Ulan ölüyor.
Biri TNT kritiften alın abi, bak izin veriyorum hadi.
Kredi mi alacağız?
Kritiften alabilirsin. Abi niye biz okları enişlemedik?
TNT mi alacağız?
Şaka lan şaka, alma. Abi böyle öldürün. Time set 1 yapın biriniz. Akşam olacak, gözükmeyecek.
Ben yaparım.
Ben yapamam, ben kaçıyorum.
Kılıçla dalın, kılıçla dalın.
Nasıl dalmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum ama bak abi canı gidiyor, canı gidiyor. En sonunda ama canı şey olacak. Ölüyorum lan ben.
Full.
Abi biri de alsın buna, ben kaçacağım.
Niye?
Aga beni onu bana doğru sürükleyin.
Çünkü canımı doldurmam gerekiyor.
Kılıçla dalacağım.
Tamam. O zaman aga biz ne yapalım biliyor musun? Aşağılara doğru gelin, tamam.
Aga bana doğru sürükleyin bana.
Ama adam kızıyor aşağıya. Sonra lan bana taktı bu.
Bana doğru çekin.
Sana doğru bir çekeceğim.
Kılıçla dalacağım ona.
Tamam getiriyorum ama patlatıyor, tamam.
Aga ona doğru çekmeye için sen ok atman lazım ona.
Tamam getirdim. Dal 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 dal. Dal dal dal.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Abi hadi. Abi hadi. Beni abi bir vuruyor, TNT geliyor böyle.
TNT mi attı?
Hayır hayır TNT.
Hayır.
Hayır abi kafa atıyor ya, şey yapıyor böyle, hoplatıyor beni.
Ha?
<laughs> Hoplatıyor beni. <laughs> Hadi vurun abi. Ah tamam, ok işlemiyor, ok işlemiyor artık, ok işlemiyor bu şerefsiz artık.
Aa yine güç doldurdu.
Kaçın, kaçın, tekrar patlayacak, tekrar
Niye?
Hayır patlamayacak, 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 ok işlemiyor artık, ok işlemiyor buna.
patlayacak.
Vurun vurun vurun. Vurun vurun vurun.
Ölecek.
Vurun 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 vurun.
Ölüyor. Patladı.
Evet ya, bu abi Nether yıldızı kime geldi?
Bana gelmedi.
Bende değil. Aa bende. Bende.
Versene.
Bende.
<laughs> İyiydi ama ya.
Niye?
Ver lan.
Ne işe yarıyor ki bu?
Abi onunla şey yapıyoruz hani böyle yukarı doğru lazer oluyor ya, yukarı doğru şey yapıyor. Onu yapıyor.
Fırlatayım mı?
Çok iyi ya.
Aa. Onu yapıyoruz.
Fırlatamıyorum ben.
Hayır abi o değil. Hani böyle koyuyorsun ya yere, yukarı doğru şey yapıyor.
Sana atayım biraz. Al. Aha. Hadi bir tane daha yap lan, çok eğlenceli.
Bu arada yok tamam, bir tane daha yapalım ama kreatif almam gerekiyor. Bunu da söyleyeyim.
Niye?
Çünkü bu arkadaşlar bizim map değil. Hani bizim map olsa en azından evden şey yapardık, vururduk gene hani Nether'dan falan. Ama çok zor toplanıyor bunlar. Tabii ki Nether'da bulabilirsiniz bunları.
Hamza sen bana bir vursana be.
Siyah iskeletlerden çıkıyor. Efendim?
Sen bana vurabiliyor musun Sıra ya?
Vurabiliyorum şu anda. Herkes kendine vurabiliyor.
Yusuf bana
Gene yapalım o zaman.
vurabiliyor musun?
Bir dakika. Kafa. 3 tane bundan. Bir de ruh mu diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan da 4 tane lazım oluyor. Şu bir şekilde. Gene yapıyorum abi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Görmüşsünüzdür en başta.
Beni öldürüyor.
Ölüyor mu lan benim can full?
Şaka lan, ne öleceğim?
Abi siz de koyun şu kafaları, siz koyun.
Golden Apple var.
Kafaları siz koyun. Gelin bak buraya kafa attım. Abi gelsenize. Bak 2 tane kafa var.
Kafa attım.
Nerede?
Bir tanesini
Kime kafa attın lan?
bak bir tanesini Samet sen al, bir tanesini de şey alsın.
<laughs> Kafa attım.
Siz koyun kafayı. Aynı anda koyun.
Ben kafayı koyacağım. Kafa. Kafa atacağım ona.
Git orada oğlum. Bir dakika abi ençleyelim ya.
Koyuyorum beyler.
Bir dakika kılıçları ençleyelim. Yani ok ya da yaya ençleyelim, dur.
Nasıl yaşıyoruz?
Bir dakika örs.
Ben tekini koydum.
Hayır koyma, dur, koymayın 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 koymayın.
Koydum.
Ben koymayacağım, merak etme, ben koymayacağım.
Abi koymayın. Sen koyma, tamam mı?
Yay mı eşleyeceğim?
Sen bir tane öz koy, bize de kitap at. Ne kitapları varsa bize de at, tamam mı?
Keskinlik 5, sonsuzluk 1, yumruk 2, ateş koruması, koruma, darbe, eklem bacakları kıyameti, savurmayı kendim alacağım, keskinlik 5'i kendim alacağım. Sonra bak şey var, güç 5 var.
Ya ne yapıyor? Aga.
Ne?
Şey yapın lan. Oku eşlemek istiyorsanız alev ve yumruk verin. Şeyi kılıcı eşlemek istiyorsanız
Ya sen benim kılıcımı falan eşlesene ya, ben bilmiyorum abi.
Abi koyun ya işte, yapabiliyorsunuz öyle.
keskinlik 5 yapın. Kılıca keskinlik 5 verin diyorum oğlum. İlla ben yapacağım ya.
Aynen aynen, bekle. Bak şey, yaya savurma 2 koydum abi. Keskinlik 5 aldım.
Punch mı savurma? O benim İngilizce.
Ne?
Punch mı savurma?
Abi sen Türkçe yapsana onu.
Türkçe olmuyor kanka.
Hadi.
Keskinlik 5. En iyisi oğlum keskinlik 5.
Tabii oğlum.
Olmuyor.
Ve alevden çevreye 2 koyun.
Lan ben game modum. Game mode bir alamazsam tabii yapamam.
Lan okum nerede?
Güç 5 aldım.
Ha, yere atmışım. Oğlum keskin. Bana bir tane bir x'i keskinlik 5 falan atsın bana.
Al.
Alevden çevre 2.
Bana atsanıza siz.
Attım attım.
Bana atın. At, her şey attın mı sen bana?
Attım. Daha abi tek vuracağız herhalde bunlarla.
Alevden çehre falan da.
Abi yakmayı çok seviyorum ben, yakacağım.
Buna olmuyor. Dur bir dakika. Koruma. Koruma 4. Her yerinize koruma 4 basın.
Versene bana koruma 4 atsana aga, ben bilmem İngilizce.
Aynen aynen. Abi niye kırıyorsun ya?
Protection 4. Protection 4 olun be ya.
Abi kusura bakma, mal mısın yani? Kusura bakma da yani. Ne kırıyorsunuz abi bunu?
Koruma 4. Zırhım.
Tövbe yarabbim ya.
Oğlum bana verin bir şeyler, ben de basayım İngilizce.
Oğlum alsana sen de ya.
Protection 4 oğlum.
Aga alamam.
Koruma 4. Protection 4 işte be. İngilizcem yok.
Hala protection'ı biliyoruz da diğer kimlere de verin. Protection bastım zaten ben.
Baksana pompalımı.
Abi niye kırıyorsunuz?
Neyi lan?
Samet kırıp durma şunu.
Abi ben kırmadım oğlum.
Örsü kırıp durma Samet.
Ben kırmadım demin.
Ya abi nereye be?
Ben de kırmadım.
Yalan söyleme.
Ben de kırmadım.
Ya bak küfür edeceğim ha.
Pantolon koydum ya.
Örsün İngilizcesine.
Ört.
He örs çok biliyorsun.
Aslında değil falan. He. <laughs> Kafa.
Ben örs varmış.
Koruma 4 koyan buna da.
Bana vermiyoruz oğlum, ben basmadım hiçbir şey ya.
Bana ne abi ya? Bas işte.
Video canlandı.
Ya abi!
Bu oğlum niye canlandırıyorsunuz?
Ben bastım abi.
Yani niye böyle yapıyorsun abi sen? Anlamıyorum ki. Senin sorunun kime?
<laughs>
Size abi vermiyorsunuz bana.
Ya bana geliyor gene ya. Git. Uy.
Bildiğin gidiyor abi bu.
Lan! Diamond kılıcım yok! Aaaa! Ha burada.
Gidin oğlum gidin. Yanına gidin salak ya. Oha ben Game Mode 0 alayım dur.
Abi ben de game modum lan. Game mode 0'a versek tabii daha almaz bize.
Ama ben oku ençlemedim ya. Neyse.
Kıçında başında kafa var bunda.
Baksana ben kılıç. Bak. Allah ben gamem olmuşum lan. Ben ne diyorum, ben nasıl uçuyorum?
Abi. Abi adam öldürdük ya. Yuh. Köpek.
Ben öldürdüm abi.
Uy gördün mü? Golden Apple yiyeceğim, koruyun beni. Hı, geldim.
Ben de yeneceğim.
Ona şerefsize baksan. Abi var ya böyle aşağı mezar gibi kazıyor bize. Sinir oluyorum. Dövün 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 dövün.
Öldü.
<laughs> Dur ölmedi, dur ölmedi.
Oha uçtu. Bana musallat oldu lan bu. Aa öldü. Ne vuruyor?
Pardon. Pardon. Kim vuruyor?
Nasıl can gidiyor?
Hiç <laughs> hiç gitmiyor.
Şerefsiz. Sonunda PvP yapıp bitirelim. Hadi.
Abi ölmeyiz ki.
Gidiyor mu Can?
Zaten sana vuramıyoruz biz.
Benim gitmedi.
Abi bana niye vuruyorsunuz?
Zaten sana vuramıyoruz.
Bana niye vuruyorsunuz hepiniz ya?
Ben ama ortaya vuruyorum.
Ya şeref! Vurma!
Kendi aranızda
Öldüremezsin ki.
benim oklamayın lan beni. Oklamayın lan beni.
Öldüremezsin ki. Yeter lan.
Beyler beni oklamayın. Birleşip tem olmak yok. Beni öldürmek yok. Hadi bakalım. Hadi savaşın. Ağzı adam olacağınız. Ben de sizi buradan oklayayım.
Bak ya.
<laughs>
Şa.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Şa.
Daha fazla video uzatmadan. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hamza'yı Golden Apple yemeden döven insan.
Biraz da map'i de şey ettik yani. Evet, görüşmek üzere.
Evet.
<laughs>
Ender'e ne zaman gideriz?
Ender'e ne zaman gidelim? Bu videodan sonra gidelim. Oha.
Şey yapalım, durun be, kimse birbirine vurmasın, şey yapalım. Beyler vurma bir vurma.
Heh.
Şey yapalım. Kaleler yapalım, tamam mı? Kaleler yapalım, tamam mı?
Yok abi yok, video uzun olur.
İçine onları yerleştirelim, birbirimize vuralım.
Video uzun olur abi, olmaz olmaz.
He?
Video uzun olur, olmaz.
Ya abi ne yapacağız o zaman?
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, ben bitiriyorum videoyu, uzadıkça uzadı.
Vurma bana.
Görüşmek üzere.